Merhaba, nasılsınız? Evet. Ali Bey, Ali Bey. Merhaba. Merhaba.
Bu kameramanlar.
Evet, değerli basınımız, İl Genel Meclis Başkanım, Vali Yardımcım, Spor Müdürüm ve tabii ki Emniyet Müdürüm, evet, özellikle Hakan Bey ve değerli valimiz, daha doğrusu bizim spor camiası Orhan babamız, bizim böyle laf ediyoruz.
Emniyet Müdürümüz.
Sizleri federasyonumuzda görmekten gerçekten çok mutlu olduk. Bizleri onur ettiniz, mutlu ettiniz. Bizler de 52 kulüp adına bu memnuniyetimizi söylemek istedim. Şimdi tabii sizlerin bizim amatör camiamıza verdiğiniz destekleri biz çok yakından takip ediyoruz. Özellikle de bu sezon başı 52 kulübümüze verdiğiniz, <clears throat> Türkiye'de ilk sayılabilecek birkaç ilden biri olan ordumuza maddi desteği vermesi özellikle bizleri çok mutlu etti. Hatta Türkiye'de de Ordu ASK ve Ordu Valinin amatörlere vermiş olduğu desteği özellikle söylendi. Bu 81 İl Spor Müdürü ve 81 ASK Başkanı içinde bu söylenmesi bizlere büyük bir onur etti. Onun haricinde siz geldiğinizden beri özellikle amatörlere verdiğiniz desteği çok yakın takip ediyoruz. Ve Sporcu Sağlık Merkezi'nin oluşumunda bizlerden fazla sizlerin destek vermesi bizleri mutlu ediyor. Bizler sadece takip ediyoruz Sayın Valimiz. Sizlerin bir pek istemedi ama bizim de canlı yürekten istediğimiz bir olayımız var ama ister kabul etseniz de kabul etmeseniz biz bunu gerçekleştireceğiz. Bu Sporcu Sağlık Merkezi'nin adını Orhan Düzgün Sağlık Merkezi koyacağız. Sizin istemediğinizi ben biliyorum ama biz bunu yapacağız. Siz gittikten sonra yapacağız belki ama yapacağız yani.
Evet.
O yüzden sizlere verdiğiniz katkılardan dolayı, desteklerden dolayı, bir de sizin o sıcak kanlılığınızdan dolayı spor camiası adına size teşekkür etmek istiyorum efendim.
Evet, Federasyon Başkanımız Zafer Bey'le, yönetim kurulu üyeleriyle tabii pek çok programda bir araya geliyoruz. Tabii kapalı ortamlarda değil, belki işte spor sahalarında, maçların yapıldığı alanlarda, değişik karşılaşmalarda ama uzun süreden beri tabii buradaki şubemizde bir ziyaret etme arzum vardı.
Evet.
İşte bir türlü işlerin yoğunluğundan dolayı fırsat bulamamıştık. Bir de nasıl olsa sürekli dışarıda beraber oluyor, görüşüyoruz diye. Bugün işte tabii biraz geç geldik ama güçlü geldik.
Evet, çok memnun oldum.
İl Genel Meclisi Başkanımız, Vali Yardımcımız, Emniyet Müdürümüz, Spor Müdürümüzle beraber.
<laughs>
Tabii amatör spor kulüplerine, amatör sporlara daha doğrusu biz çok önem veriyoruz. Çünkü gençlerimizin sağlıklı yetişebilmesi açısından hem fiziksel hem de ruhen sağlıklı yetişebilmesi bakımından, yani bütün spor dallarının, futbolla beraber basketbolun, voleybolun, tenisin, masa tenisinin, işte diğer salon sporlarının tabii desteklenmesi, bunların gençlerimiz arasında yaygınlaşması Çok önemli. Tabii bu konuda Ordu'da da son dönemde yine bakanlarımızın, vekillerimizin de katkılarıyla çok ciddi tesisler yapıldı. İşte başta olimpik yüzme havuzu mesela Ordu'da yüzme konusunda önemli bir ihtiyacı, eksikliği tamamladı. Onun dışında futbola yönelik işte Durugöl'de ve pek çok ilçemizde sentetik çim sahalar yapıldı. Tabii bizim hedefimiz bütün ilçelerdeki toprak sahalarımızın tamamını sentetik çim sahaya dönüştürmek. İşte yapımı tamamlanan ilçelerimize ilave olarak yeni geçtiğimiz hafta ihalesi yapılan ilçelerimizin sahaları var. Onlar da inşallah kısa süre zarfında oradaki gençlerimizin, işte amatör spor kulüplerimizin hizmetinde olacak. Tabii profesyonel spor kulüplerimizle beraber amatör sporların da, spor kulüplerimizin de bölgemizde, ilimizde destek bulması, onların güçlenmesi bölge halkımız adına çok önemli. Aynı zamanda profesyonel kulüplere de tabii bunlar destek veren, altyapı oluşturan spor dallarımız. İnşallah bundan sonra da amatör sporlara desteğimiz, İl Genel Meclisimizin desteğiyle devam edecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yine aldığımız gerek aynı gerekse nakdi ödeneklerle de bu eksik kalan hususlar mümkün olduğunca hızlı bir şekilde giderilmeye çalışılacak.
Sayın Valim, ben bu 7 tane sentetik sahanın ihalesi yapımında sizlerin adına takip ettiği bu sahalarda bizim şimdi yıllardır çile çekiyorduk. İşte toprak sahalarda, çamur sahalarda sakatlıklarla mücadele veriyorduk. Ve ilk geldi spor müdürümüzle beraber o yerinde tespitleriyle beraber sizlerin adına yürüttüğü çalışmaları şu anda 7 tane sahanın ihaleye çıkması ilçelerde ve işte Cevizdere'deki sahaların, bu bizleri çok memnun edici bir olay. Gerçekten çok mutluyuz. Ben Ömer Yılmaz Müdürüme de teşekkür etmek istiyorum sizler adına.
Evet, biz de tabii çalışma arkadaşlarımızın işlerini iyi bir şekilde takip etmesi bizim de yüzümüzü ak ediyor. Onların da başarısına başarı katıyor. Biz de emeği geçen başta spor müdürlüğümüz olmak üzere bütün arkadaşlarımıza biz de teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim, sizler her zaman görüp de bu sohbeti yapma ortamımız olmuyor. Belki basın içerisinde oluyor ama İl Genel Meclisimizin de geçen bir toplantısında bizlere davet ettiler, gittim. Şimdi bizlere verdiğiniz o 2 milyar 160 liralık nakdi yardımı 52 kulübü memnun etti. 2 milyar 160 lira.
Evet.
Toplam maliyeti 140 milyar liraydı. Biz bunu 100 milyar lirasını işte amatör spor kulüplerimize dağıttığımız zaman onların mutluluğunu sizlere anlatmak isterim. Yani o anki yüz ifadeleri, şu anda burada olan kulüp başkanlarımız da var. Ama bir Orduspor'un işte transferde bir profesyonel futbolcuya verdiği değere bakın. 52 kulübe verilen desteğe bakalım.
Evet.
Bu desteğin artırılmasını ben İl Genel Meclis Başkanım ve sizlerden bu artırılması biraz daha talep ediyor Sayın Başkanım.
Evet, her sene biraz daha artırıyoruz yani.
<laughs> İnşallah önümüzdeki 2013 bütçesinde bunu biraz daha tabii artırmayı zaten siz söylediniz. Siz söylemeseniz de zaten biz düşünüyorduk. Yani önemli olan tabii bu yapılan desteklerin yerinde kullanılması, yani yerinde harcanması önemli. Yani amatör spor kulüplerimiz de zaten çok da büyük olmasa da bunu fazlasıyla hak ediyorlar.
Evet.
İnşallah 2013'te biraz daha genel meclisimizle beraber artırırız. Evet.
Bir nevi profesyonel altında olan yarı profesyonel futbol liglerimizde başlıyor. Altay Soya Spor'umuzda, Fatsa Belediye Spor'umuzda Ordu'yu temsil mücadele ediyorlar.
Evet.
22'sinde Durugöl'de bir nolu sahada maçı var. Özellikle derbi maç. Fikstürde dün çekildi federasyonda. Sizleri o maça davet ediyorum. Yani amatörün yanında olduğunuzu bu maçta da sizler de görürsek çok seviniriz efendim.
Evet. İnşallah o maçta, şimdi program bilemiyorum. Müsait olursam ona gelirim. Olmazsa ilk müsait olduğum bir amatör maça katılırım inşallah.
Peki efendim. Peki çok. Altay Soya ve Fatsa Belediyesi ilk maçta bu Ordu olacak.
Evet.
O da Altay Soya takımı çıktı.
Evet, sağ olasınız. İçeceklerimizi de alabiliriz başkanım.
Bu fotoğrafı büyüteceğim arkadaşlar, asacağım federasyona.